Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün sizler birlikte Roblox'ta şey oynuyorlar da floppa bulmaca oyundan tahminlere devam ediyoruz. Arada bu sefer kendi karakterimle bulacağım, hatırlarsın. Oyun sesini çok açmışım değil mi? Doğru söylüyorsunuz. Biraz açmam, böyle yapmam lazım. Biliyorum oyun sesini çok açtım. Arada bunun yepyeni yerden bir haritalarda. Bu arada biz çok yer şaşırmışız arkadaşlar. Biz çok yer bayağı bir yer şaşırdık arkadaşlar. Ama bunun hepsini tamamlayalım mı? Olmaz ya. Hepsini mi tamamlayacağız? Bilmiyorum, hepsini mi tamamlayacağız? Bence hepsini tamamlarız diye düşünüyorum. Abi ilk hangisinden başlayalım? Neylerden başlayalım? Şeyden başlıyorum. Altı odalardan başlıyorum. Altı odalı oyunu. Ve bu çok zordu. Bence çok bu labirentler falan var biliyorsunuz. Altı odalar bilmeyen yok açıkçası. Başlıyoruz videomuza. Şimdi. Bekle. Buradan diyor. Abi otları mı gösteriyor hakikaten? Burası baya bir kolay. Burası kolay değil yo. Baya bir kolay. Hayır. Hayır. Allah. Açar mısınız bana? Ha şurada açık. Şimdi. Allah kendim açtım. Şimdi Allah adamla dikmeye çalışacağız. Ve flopa. Ana. Takım çalışması flopa. Oha. İlk özel bir flop aldı ama reset çekmemiz lazım o. Yoksa gidemeyiz yine. Tamam rahat et. Şu an bir morluklardan flopa buldum arkadaşlar. Hangi flopa? Abi flopa ya ha. Takım çalışması orta seviye flopayı bulmuşum. Tamam. İyi. Devam koş. Koşmam lazım. Oğlum böyle bir hız yok yani. Bu arada bu normal hız değil. Bu bayağı bir hız. Normal buna tıklayabilir miyim? Yok, tıklanmıyorum. Aynen oyunda tıklanmıyorum. Şuradan Allah. Şurada şey varmış. Dedektif. Devam ediyorum. Allah neler var oyunda. Al koltuk. Şöyle bilirsiniz zaten. Abi. Dur. Anahtarlar var. Abi flopada tanlar olmaz be. Ne yapıyorsun? Saçmalıyorlar artık. Abi hayret bir şey. Şu an buradan otları gösteriyor. Kesin çıkmaz sokakta dit. Kesin çizgi tepli şey bulduk. Al şunu. Aa, ha fareyi gösteriyor. Aha. Aha fare. Nerede fare? Fareyi bulmak istiyorum. Fare şuradan şuradanmış. Abi ne yapıyoruz biz ya? İnşallah çıkmaz sokak değil. Ha burada doğru. Sıçan flopa. Iy, niye öyle diyorsun? Abi küfür yapmışlar. Niye küfür yaptın da Allah'ım seversen. Abi.
Allah. Sıçan floppa. Allah. Orada bir floppa dövdüm. Allah. Lan. Şiret mi? Allah. Şireti bulduk. Allah biz neyse altın bir. Abi bilgisayar kötü oynuyoruz. Hayır. Aa. Aa öldüm. Aa değil bak. Tamam değil bak. Şimdi neyle bulacağız? Oyunda bayağı bir şey bulduk. 3 tane şey bulduk hem de. Yok. Yok. 3 tane değil. Kola var. Kola istiyorum. Kola. Aa! <coughs> Allah sesim gitti abi. Allah. Selam. Oyun en başına daldım ben. Hayret, oyun en başına daldım artık. Hayretim ben neysem artık. Oyun en sonuna, oyun en başına dalmayı başardım. Abi çok harikayım. En zor şeyi yapıyor ha. Hayır. Koşmayı kapatmamız lazım. Bunun koşma yok burada. Koşan zaten direkt ölür. Allah öldük. Al işte. Burası bayağı bir zor. Zor değil, imkansız. Evet, burası bayağı bir imkansız. Evet. Şimdi tamam. Allah. O ne? Aa, hatırlıyor musunuz? Bu altı odaların canavarı. Smiler. Tamam. İsmi Smiler'mış. Canavarın daha yeni ismini öğrendim. <laughs> Abi ah. Aha. Aha. Ne? Alınmıyor. Abi nereye bulduk? Neleri bulduk biz? Devam ediyorum valla. Daha altı odalarda devam ediyorum. Bunu bilmeyen yoktur arkadaşlar. Valla bilmeyen yoksa yani artık şaşırdınız yani. Floppa'yı da bilmeyen yoktur. Eminsem. Ne yapıyorsunuz? Ne yapıyorlar? Bekle. Oç istiyor. Oç oradan mı? Dur. Şurada bir yer buldum zaten. Oy! Casi bir yer. Bindus. Bindus ne yapıyorsun? Hayır. Canavar Bindus. Tamam. Allah. Allah. Tamam. Allah. Allah. Allah, oyunun en başına daldım. Allah. Ah. Aha da. Polis aldım burada. Tamam. Aldım bunu da. Ne işe yararsa. Yararsa. Şurası değil. Şuraya aldık çünkü. Abi. Ya böyle bir flopa bu ne? Yok. Herhalde resimleri alamıyoruz. Herhalde resimler alınmıyor. Buradan gidiyorum arkadaşlar. Her neyse ki. Bastım abi. Abi bastım. Zıpla zıpla. Bastım abi, bir şey olmuyor. Gel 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 gel. Gelin. Oğlum bassanıza bassın.
Hayır, oradan gidebiliriz direkt. Abi ne yapıyorsunuz, saçmalamayın. Böyle diye gidebiliriz oradan. Camdan. Abi Bindus. Bindus. Ana Bindus ölmemiş. Allah al. Değdim ama rağmen bir şey olmadı. Çok çok şanslıyım. Ha zaman şimdi bu oyun donar arkadaşlar. Aa, teleport hatası ya, yeni mi? Abi o hep oyunlar teleport hatası veriyor. Bu ne? Oyunu bir türlü oynayamıyoruz. Niye? Abi oyunu bir türlü oynayamıyoruz. Oyun hep teleport hatası veriyor. Bir kez olmasın şu şeyler. Tamam, şimdi diğer şeylerden alalım arkadaşlar. Diğer şey haritalardan alalım. Bence öyle olması lazım. Oyna. Tamam, haritalar. Haritalara da hadi. İkinci yerimiz şurası. Fantezi haritası. Abi. Radio fantezi haritası. Baba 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 baba. Girilmiyor mu? Oyun mu donuyor? Ha tamam. Abi benim bilgisayar gerçekten kötü ya. Allah'ım benim bilgisayar biraz çalışmıyor valla. Benim biraz çalışmıyor. Aa, biraz ikinci zor yerimiz arkadaşlar. Allah. Abi burası neresi? Anam. Anam nereye geldik? Allah. Şu ne? Selam. Ateş böceği. Allah. Şimdi buraya çıkıyorum. Bakalım neler var. Ha. Tsunami mi? Yok. Büyücüymüş. Büyücü. Allah. Şuradan. Aa. İşte Turat ağacı var. Turat ağacı. Allah, Emre en zor mu şey? Abi en zor şey olmalı. O kadar da olmaz be. Abi o kadar zor. Aa, tamam. Şu an. Bunu da İngilizce yapmışlar abi. En zor nerede? Aa, orta iyi. Ama zorun yanında, evet. Zorun yanında. Zoru bulmalıyız ama. Bizim zoru bulmamız lazım. Bizim zoru bulmamız. Allah! Oğlum! Şey seçtim, tamam. Allah. Bir şey de yok aslında. Zaten kötü oldu. Allah. Aa, kılıç. Kılıç ne yapar? Aa tamam. Savaşan şey aldık. Al şunu. Kurt adam, tamam. Bunu biliyorum, ben oynamıştım. Evet. Bunu oynuyorum. Allah selam. Git git git. Nereden? Şuradan şey, tamam. Allah. Aa şurada. Al işte. Büyülü. Büyülü. Bekle, büyülü de. Eve bakalım. Evde de büyülüymüş. Oyunda şey var mı? Aa, yok. Patient, tamam. İlk Floppası. Allah. Sesim kesilmeye başladı. İyice. Sesine ne oldu diyebilirsiniz arkadaşlar. Sesimin bir şey daha oldu. Bilmiyorum niye oldu. Allah. Gidiyorum arkadaşlar. Şurada bir şey var. Gidiyorum, şurada bir şey var. Aha, farklı. Şu ne? Ne? Bir şey değil. Aa, parkur. Parkur yapacağım. Parkur, parkur, parkur. Parkur benim işim. Oo, şimdi oldu. Olmadı. Dur şuradan şöyle. Şöyle ve böyle ve böyle. Ve böyle, böyle, böyle. Böyle. Hayır. Allah. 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 Allah Allah. Allah. Aa. Aa. En büyük yer tamam. En güzel yer. Konuşmayı unuttum artık. Aa, peri. Tamam peri. Güzel. Güzelmiş. Tamam. Aa, kemiklerim çıktı. Kemiklerim çıktı. Kemiklerim çıktı. Allah. Zıpla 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 zıpla. Zıpla. Aa, burada da var. Abi kaç tane buldum? Burası çok kolay. Aa, zorlardan da bulmuşum. Evet. Allah. Zorlardan bir tane buldum ama. Değil mi? Büyücü zorlardan kesin. Bakalım. Büyücü mü? Peri. Ha, o epic. Tamam, en zorunu bulmuşum. Baya baya yani proyum. Evet, proyum. Nasıl çıktım ben? Hiç kimse buraya çıkamaz. Oğlum oyunun tekini yaptım. Benim boşuna getirdiniz. Kötü oldu. Abi boşuna daldım şuraya. Şuraya boşuna daldım. Hack yaptığım için evet. Boşuna daldım. Allah. Selam. Ne? Tamam. Taş tuğla. Tamam. Hayır bekle. Biraz. Hayır hayır hayır. Şunu. Alınmıyor mu? Yok, alınmıyor. Evet, alınmıyor. Allah git git. Git git. Hayır bekle bekle, düşme sakın. Sakın düşme sakın. Sakın düşme. Sakın düşme. Düşme. Aa, orada bir şey. Orada zıpla zıpla. Hayret tamam. Hayret. Çok gaza bastım. Çok gaza bastım. Şurada. Selam. Seni de aldım. Tamam. O şeyi noktası. O ne demek bilmiyorum zaten. İti mi? İt miydi?
Nedir? Gittim. Ah, burada bir şey daha da. Hayır, bunu almıştım. Olmaz. Bunu almıştım. Bunu almıştım. Aa. Oyun en iyisi şu an benim herhalde. Almıştı. Tuttular. Bu ne? Allah. Neyler var? Oyunda bir şeyler mi var? Selam. Yok, şey değilmiş. Şey değilmiş. Bakalım. Oyunu herhalde sanırsam bitirdim. Dur. Bitirmemişim. Phoenix almış. Phoenix mi sadece bu arada? Bakalım. 13 tane buldum. Nasıl? Ben 13'ten fazla bulmuşumdur oğlum. Oğlum ne diyorsun siz? Allah Allah Allah. Bu nedir abi? Ha, Phoenix selam. Şu Phoenix mi? Phoenix mi? Ha, Phoenix. Değilmiş Allah. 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 Çıt çıt çıt. Ne? Tamam. Şimdi buldum. Bayağı şey buldum bu arada. Oyunda kullanmıştım. Neyle almadım acaba? Oyunda neyleri almadım? Selam. Aa, tam da çıkılıyormuş tadına be. Bekle. Hayda. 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 Tamam. Aa. Ya. Atış. Ya. Allah. Kaldık. Hayır. Olmaz. Diğer yere geçeceğim. Ne kadar hatırlayayım be. Hemen diğer yere çıkıyorum. Aa tamam. Şuraya gidelim. Gökyüzü. Merak ettim. Tamam. Tamam. Gökyüzü haritası. Tamam. Hemen şimdi burada koşma varmış tamam. Bu oyun bayağı basit bu arada. Niye parkur yaptınız? Parkur benim için olduğunu bilmiyor musunuz? Geçtim direkt. Direkt yani direkt. Aha gördün mü? Va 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 va. Tamam. Hadi selam. Sanat tamam. Sanatçı bulduk. O gördün mü? Hayır. Nereden gitsem? O yer neredeydi? Ha şuradaydı. Oraya da gideceğim bu arada. Baktığım yere de gideceğim. Allah Allah Allah.
Buradan gidelim. Zeminlerden çıkalım. Selam. Çok güzel. Çok zor mümkün. Allah. Şu an cetimhaneden ne diyeyim ki? Hayır. Yanlış yer. Allah Allah. Hayır. Allah. Allah. Sarı yerden diyeceğim. Nerede sarı? Tamam. Koşma var mı? Tamam, koşma açılmış. Zıpla. Zıpla. Allah. Tamam, geçtik. Abi oyun çok prosuyum ben. En prosu benim. Selam. Selam, sarı işaretli. Allah. Ya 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 ya. Abi çok pro oynuyorum. Allah. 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 Selam. Bana tutuyor musun? Allah. Hayır. Düşmedim. Ne tür atıldım. Burada takıldım direkt. Aa. Dur. Dur bekle. Kırmızı kapatma mı? Allah. Allah sen. Ne yapmışsın? En üstte bir şey olabilir. En zor şeye gidiyoruz herhalde. Şu an en zor şeye gidiyoruz arkadaşlar. Allah zor, tamam. Şuradan. Allah. Tamam. Vur! Düştüm, tamam. Tornado. Tamam. Korktum. Hayır. Abi bu flopayı bilmeyen ne diyeyim yani. Tamam, sarı yer. Şuraya yapayım en azından. Allah. Tamam, geçtim. Çok acele ediyorum. Çok acele ediyorum. Bulut tamam. Bulut aldım. Selamünaleyküm. Kesin oradan oraya gidiyorum. Sen mi ya? Peki gidiyorum. Gidiyorum. Heaven. Allah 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 Allah. Tamam. Selam. Kasa tamam. Çok şey aldım. Allah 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 Allah. Bu oyun en şu an yüksekliğindeyim. Oyun en prosuyum şu anda. Al. Allah profesyonel geliyor. Selam. Şimşek. Şimşek. Şimşek değil de şuraya atlayalım bakalım. Hayır. Tamam. Allah oyun en prosuyum. Yani dedim size. O bin parçayı abi. Evet abi abi. Allah. Abiniz Allah. Tamam. <laughs> İşte Allah'ım ilk defa böyle bir profesyonel yok. En aşağıya düşmediğimde bir buluta tutundum. Hayır, şimdi düştüm. Allah. Sonunda düştüm. Mavi yerde bir yere gidiyorum. Şu an atla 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 atla. Hayır. Tamam. Geçtim. Ha, bulut. Tamam, bu ne? Nasıl alacağım? Balon şeyi.
Alon. Selam. Allah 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 Allah. Dur, koşmayı kesinlikle kapatmamız lazım burada. Yoksa bayağı koşmayı kapatmaya da. Yoksa düşeriz. Size söyleyeyim şurada. Allah. Burada koşmayı açan yok burada. Yok. Abi zıpladım ama nasıl? Oyun dondu. Tamam, oyun donmamış. Devam ediyor. Oyun donmamış. Ah, hayır. Tamam. Hayır, hayır Allah. Allah, ne yapıyorum ben? Değişik hareket. La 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 la. Neyi açıyorsunuz benden, neyler? Burada bir şey var mı? Araştırmadım çünkü diye. Tamam, yokmuş. Doğru yapmış. Koşmayı kapattım. Şuradan şuradan şuradan. Oyun taşıyor, ne yapayım? Bilgisayar taşıyor. Bilgisayar donuyor. Ne yapayım? Ben de bilgisayar kötü ondan. Haberiniz olmasın. Aha. Aha. En zor mu? Hadi. Oo, epic. Çılgın almamız lazım. Çılgın çılgın. En uç adamı. Evet. O kadar da abartmayalım arkadaşlar isterseniz. Allah. O kadar da abartmayalım. Şimdi şurada bir şey var. Selam. Yapraklı. En kolay şeyi mi aldım ben? Az önce bana herhalde en kolay şeyi aldım. Ay kolay, evet. Kolayın en kolayın yanında. En kolayın yanında ya. Niye onu alıyorum anlamadım. Helikopteri alacağım. Helikopter, helikopter, helikopter. Helikopter. Bulut almıştık çanta. Şimdi neler var acaba? Sağlarda bir yerler var. Oraya yapmıştık. Nereden işte? Gittiğim yer kalmadı ki. Unutmuşum. Orada bir yer var. Şuraya bakmadım. Şuraya. Tamam. Şimdi kaydan şey. Selam. Allah seni almayı da adet çanta. Beni al lütfen diyor arkadaşlar. Çok iyi sesli aldı. Allah lütfen aldık. Allah. Allah şimdi Allah. Çok acele ediyor. Neyse sıradaki bölümümüze geçelim. Burada çok zaman kaybettik. Nereden bölüm artık? Nereden bölüm şaşırdım. Bölümde. Tamam, zaten uzay bölümünü yaptık. Yapmıştık hatırlarsanız. Şurayı da yapacağız. Şurası kaldı. Şu an tamam. Red Storage yeri lazım. Allah. Allah. Oo, abo.
Suya düşerse bir şey olmuyor aslında. Ama niye suya düşmemi yapmışlar? Suya düşünce bir şey olmuyormuş. Allah. Suyu niye yaptınız Allah aşkına? Burada bir C. Değiyorum 1 2 3. Oğlum bir şey olmadı yani. En azından ölseydik. Allah ölseydik bir şey olmadı. Ölme zaten kötü. Niye öyle bir şey diyorum ki? Ana bana bir topa var ya. Ana. Yemin ederim bana. Allah'ım selam büyücü. Büyücü. Evet. Allah. Allah. Wow. Wow. Tamam babi. Yani diyecek bir şey yok. Şimdi bitiriyoruz videomuzu. Ya da like atın, abone olun. Bir yorumlar yapın ya. Aa, dünden beri bekliyorum arkadaşlar. Yorum yapmıyorsunuz arkadaşlar. Niye? Yorumlar yapın ya. Benim için, benim. Benim şu an ben çok iyiyim. O yüzden Roblox'ta bakın, bakın ağlayacağız şimdi. Ağlama şeyi var mı? Ama ağlıyor arkadaşlar. Bakın ağlıyor. Ağla. Gördün mü? Ağlıyor. Şimdi o yüzden like atın, abone olun. Yorumlar atın lütfen. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.